Eğer Hulusi Akar mahkemeye gelmiş olsaydı, sanıklar onu sorgulayabilmiş olsaydı, bazı bilgileri ortaya koyabilmiş olsaydı hangi ifadeler ortaya çıkardı? Meselenin aslı neydi? Buna biraz değinelim. Nasıl değineceğiz? Sanıkların mahkeme ifadelerinden bazı kesitlerle, aynı zamanda cezaevlerinde bu sanıklarla kalan kaynaklarım var. Bana ulaşıyorlar. 15 Temmuz konusunda araştırmalar yaptığım için özellikle bana ulaşıyorlar ve bilgi veriyorlar. Bunları bir araya getirdim ben. Ben size Hulusi Akar'ın yalanlarının dışında gerçekleri anlatayım. Öncelikle 15 Temmuz Cuma günü biliyorsunuz. Ondan önceki Salı ve Çarşamba günü iki kez Genelkurmay karargahında Gökhan Şahin Sönmez Ateş'le yüz yüze baş başa görüşmesi ve randevusu var Hulusi Akar'ın. Sayın Hulusi Akar, Gökhan Şahin Sönmez Ateş'i Genelkurmay karargahına neden çağırdınız ve orada onunla ne görüştünüz? Ben söyleyeyim, şunu dediniz ona: evlat Tayyip'i sen alacaksın ama sakın ola ki infaz etme, kahraman yapmayalım adamı diye talimat verdiniz. Olayın aslı budur. İkincisi, o gün derdest edildiğinizi, Genelkurmay karargahında size kelepçe takıldığını söylüyorsunuz ama oradaki insanların şahitliğiyle, hatta tutuksuz yargılanan, tutuklanmayan insanların bile şahitliğiyle kendinize ve Mehmet Dişli'ye çay söylüyorsunuz. Hatta Hulusi Akar, Sayın Hulusi Akar, kendinize ne söylüyorsunuz? Meyve çayı söylüyorsunuz. Meyve çayı söyleyebilecek rahatlıkta nasıl tutuklanmış oluyorsunuz siz? Ve 2 saat boyunca Mehmet Dişli ile odada bekliyorsunuz. Televizyonu aç diye emir veriyorsunuz. Çay getir, su getir gibi emirler veriyorsunuz. Sonra Hulusi Akar Akıncı'ya gitmek istediğini söylüyor. Kendisi söylüyor. Ve diyorlar ki şeyle nakil mümkün değil, helikopterle götüreceğiz diyorlar. Namaz kılacağım diyor. Helikopter gel git yapıyor ve Hulusi Akar istediği zaman ve istediği şekilde biniyor helikoptere. Her şey kendisinin kontrolünde. Ondan sonra hatta şöyle bir detay var. Hazır olunca böyle makam sahiplerinin montunu tutarlar. Bizim bürokraside de vardı, askerlerde de var. Çok anlam verebildiğim bir şey değil ama makam sahibi bir montunu giymekten aciz değildir ama arkasından montunu tutarlar. Koruması Serdar Tekin montunu giydiriyor. Ya nasıl derdest olmak bu, değil mi? Montunu giydiriyor. Komutan kapısından Mehmet Dişli ile beraber çıkıyor ve kepini istiyor. Özel kuvvet mensupları koruma düzeni, V düzeni dediğimiz düzende, koruma düzeninde onu alıyorlar, götürüyorlar. Yani Akıncı'ya indiği zaman da ne oluyor burada diyor. Oradakiler de biz de anlamaya çalışıyoruz komutanım diyorlar. Yani böyle bir şey. Filtre kahvesini içiyor.
Kuru yemişini yiyor, gece boyunca insanları oyalıyor. Durdurabileceği bir meseleyi hiçbir şekilde durdurmuyor ve Akıncı'dan çıkarken de şu cümleyi kuruyor. Daha önce de bahsetmiştim Bolt yayınında bu cümleden. Kusura bakmayın çocuklar, elimden bu kadar geldi. Yani elinizden Sayın Hulusi Akar ne gelmesi gerekiyordu ve neden bu kadar geldi? Neden o insanları böyle bir tuzağa düşürdünüz? Ordunun 100 yıllık birikimini neden alt üst ettiniz? Astlarınızı nasıl böyle bir tuzağın ortasında bıraktınız? Bakın bugün daha yeni bu videonun çekildiği saatlerde Sadat kurucusu Adnan Tanrıverdi vefat etti ve yarın öbür gün ölüm sizin için de benim için de herkes için mukadder. Bu kadar yalanla, tuzakla helalleşmeden ve ahirete Allah'a inanan insanlarsak ahirete gitmek çok büyük problem değil mi? Bu soruyu size soruyorum. Değerli dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.